Bütün dünyada çok hızlı bir aşılanma oranı artışı var. Burada ilginç bir nokta var. İnsan psikolojisiyle ilgili bir şey bu. Yani aşının daha adı ortaya atıldığı andan itibaren insanlar sanki herkes aşılanmış ve herkes bağışıklanmış gibi davranma eğiliminde. Çünkü bir bıkkınlık var. Yani bu Covid sürecinden, pandemi sürecinden ki muhtemelen sizin bu yayınlarınızın izlenmesinde bile bunu izliyorsundur. Yani yine pandemiyle ilgili bir yayın mı izleyeceğim diyorlar insanlar. Halbuki ilk korona çıktığında geçen yıl, yani iki bin yirminin Mart-Nisan aylarında televizyonda her kanalda dört tane konuşma uzmanın olduğu ve şeyler vardı ve birbiriyle rekabet ediyordu. Bütün kanallar birbiriyle rekabet ediyordu ve herkes korona izliyordu. Şu anda ise çok özellikli bir durum <laughs> olmadıkça çok fazla bunlar izlenmiyor. Gazete haberlerinde belki bir iki satır okunuyor. E, bu şundan kaynaklanıyor. İnsanlar aşırı bir şekilde alıştı. Yani korona e, ile yaşamaya fazlasıyla alıştı. Evet, ölüm rakamları bakın e, siz söylüyorsunuz. Geçen yıl kırk beş iken şu anda üç yüze yakın, yani beş altı kat neredeyse artmış bir ölüm oranı, ölüm sayıları var. Vaka sayılarında yine artışlar var. Bu kadar aşılamaya rağmen bunun olması şunu gösteriyor. Bir kere vakaların zaten olmasını aşılama ciddi anlamda etkilemiyor. Yani vaka olmanızı, yani hasta olmanızı, P C R pozitifliği olmasını ciddi anlamda engellemiyor aşılar. Ölmeyi ve yoğun bakıma düşmeyi etkiliyor diyoruz. Fakat insanlar o kadar rahatladı ve hareketleri o kadar rahat ki şu anda mesela maske konusunda herhalde bunu müşahede ediyorsunuzdur. Geçen sene bu zamanda neredeyse maskesiz hiçbir yere girip çıkamazken şu anda çok zorunlu olarak maske takılan uçak, otobüs, metro, metrobüs gibi e, ortamlar dışında, örneğin restoran, kafe gibi ortamlarda neredeyse o kolunda dirseğinde takan, hani dalga geçtiğimiz işte dirseğini koruyor falan diye dalga geçtiğimiz yerlerde bile maskeler yok artık. Ceplerde ya da çantalarda dolaşıyor maskeler. E, şu anda son derece rahatlamış durumdayız. Bir de diğer konular var. Havalandırma ve insanların sohbetinin e, süre olarak, dakika olarak arttığı durumda bulaştırıcılığın çok arttığını biliyoruz. Örneğin bir minibüste sıkışık bir ortamda yarım saatlik bir yolculuk yapıyorsanız yanınızda oturan kişiden çok rahatlıkla bu virüsü kapabiliyorsunuz. Maskenizin olması bile bunu e, bir miktar tabii ki azaltıyor maskenin olması ama e, engellemiyor. Süreyi mesela neredeyse hiç konuşmuyoruz. Maske, mesafe, hijyen diye dilimize doladığımız bir şey var, slogan var. Doğru bir şey. Yani insanlara bunu anlatabilmek, ezberletebilmek açısından maske, mesafe, hijyen kötü bir slogan değil. Ama burada havalandırma, kişi başına düşen metreküp hava miktarı bile bulaştırmayı etkiliyor ve süre çok etkiliyor. Yani siz bir misafirliğe gittiğinizde üç kişi sohbet ettiğinizde yarım saat, bir saat genellikle de maskesiz sohbet ediliyor. Yani hiç kimsenin ben maskeli olarak bir misafirlikte oturduğunu çok hayal etmek istemiyorum, hayal edemiyorum. Herkes uzun saatler boyunca maskesiz sohbet ediyor. Bunlar toplumda yayımın süreklileşmesine yol açıyor. Aşılı da olsanız o ortamda örneğin öyle bir şey düşünelim ki iki kişi tam aşılı, üçüncü kişi aşılı ama aşının süresi o gün geçmiş, yani artık koruyuculuğu olmayan bir kişi olduğunu düşünelim. O kişi hasta olabilir rahatlıkla.
Evet, bu nedenle sürekli olarak bir yayın var. Ben e, genel anlamda pandemiler çağına girdiğimizi başından beri söylüyorum. Yani koronanın çıktığı ilk e, aydan sonra birkaç ay içinde kitaplarımı çıkarmaya başladım Covid ile ilgili. Nereden bu e, öngörüye sahip oldum? Çünkü yani e, hayvanların ve bitkilerin, canlıların e, yaşam alanlarına vahşi kapitalizmin saldırıları bu düzeyde devam ettikçe, yani Çin'deki ormanlar bile yok ediliyor. Türkiye'de işte orman yangınlarından tutun e, sürekli bir e, konutlaşma projelerinin devam etmesi gibi şeylerin korona salgınıyla direkt bir ilgisi var. Ve e, yani doğa bizden intikam alıyor gibi bir cümle tam doğru oturmuyor ama doğa bir miktar bize karşı saldırıya geçmiş durumda. Biz e, doğanın sadece küçük bir ayrıntısı olduğumuzu unutup doğaya sürekli saldırılarda bulunuyoruz insanoğlu olarak. Vahşi kapitalizmin öncülüğünde bu saldırılar gerçekleşiyor. Bu nedenle artık sürekli pandemilerle yaşayacağımızı çok rahatlıkla söyleyebilirim.